Annesinin güzeli kuşu. Hanimiş bir kuşu. Hanimiş pıtırcık. Neredemiş pıtırcık? Neredemiş pıtırcık? Pıtırcık, pıtırcık. Bana deler pıtır yerim seni çıtır çıtır. Bana da seni çıtır seni. Bana senin çıtır çıtır. Bana deler pıtır yerim seni çıtır çıtır. Ben seni oraya yerim. Kurban olurum sana. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Senin aşkın. Doldurdum çıktı. Anneciğim, çok şükür, çok güzel. Mis kokuşu.
Yerine.
Geceledin bebişim, ben bebişim. Günaydın bebişim. Ben senin. Sarı civciv, ne yapıyorsun? Hoş geldin. Ne yapıyorsun aşkım? Ben cici kuşu. Ben pıtırcık aşkım. Seni çok seni çok seviyorum. Süper benim bebişim. Hadi gel küçük geldim anneciğim. Ben, ben çıtır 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 derim. Çok şıtır, çok şıtır, çok çok iyi. Anne işte bağlanmış. Ben çıtır. Ne yapıyorsun aşkım? Çok güzelmiş. Bak ben de şıkırım. Canım bebişim. Hadi gidelim anneciğim. Varmış pıtırcık, pıt pıt pıtırcık. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Aşkım, ne yapıyorsun aşkım? Gecenin ben sizi çok seviyorum. Ben buna pıtır pıtır çıtır. Annesini gidip baktı baktı baktı. Seni çok seviyorum ya. Ne kadar kuşu. Kız benim tabisi. Hadi beş beş verici binicik minik kuşum. Varmış pıtırcık nerede? Benim pıtırcık, pıtırcık aşkım. Cici kuşu, hoş geldin. Ne yapıyorsun aşkım? Pıtırcık, günaydın bebişim. Süper bir geldik.